Evet değerli dostlar, şu anda e, Sinop Üniversitesi kampüsündeyiz. Sinop Üniversitesi'nde biz geldi, geldik e, Sinop'a. E, ben hocamın Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Rıza hocamla beraber çalıştık uzun yıllar. E, orada lisansı, yüksek lisansı, doktorasını yapmıştı Rıza hocamız. E, oradan e, burada ben öğretim üyesi olarak biliyordum. Böyle geldim yanına. Fakat e, Rıza hocamız rektör yardımcısıymış şu anda yeni atanan rektör yardımcısına. Aynı zamanda kendisine hayırlı olsun diliyorum. Ve e, burada bir söyleşi yapalım dedik Sayın Hocam'la beraber. E, şu anda hocam önce hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Rahman Bey mi diyeyim, Rahman abi mi diyeyim?
Rahman abi deyin, Rahman abi daha iyi olur. Ee, Rıza Hocam işte dediğim gibi e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde kimya bölümünde uzun süre e, kaldı. E, Trabzon'u biliyor.
Oradan evlendi.
E, oradan evlendi, Trabzon'dan evlendi. Yarıya Trabzon'u zaten. E, Rıza Hocam şimdi e, Sinop Üniversitesi Rektör Yardımcısı olarak. Hocam Sinop Üniversitesi'ni bize biraz tanıtır mısınız?
Evet Rahman abi, tekrar hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hani Trabzon'dan uzun zaman önce birlikte çalıştığımız abimizi buralarda görmek, bizleri hatırlaması, bizleri ziyaret etmesi ayrıca bizi de çok mutlu etti. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, sağ olun.
Ee, Sinop Üniversitesi iki bin yedi yılında kurulmuş. Bu yıl, bu hafta da hatta kuruluş yıl dönümü etkinliklerimiz var. Sürekli bir yoğunluk var.
Öyle mi?
on yedinci kuruluş yıl dönümümüzü kutluyoruz. Hemen hemen merkeze yakınız gördüğünüz gibi. üç dört kilometre şehrin merkezine mesafemiz var.
Evet.
Yerleşkemiz yeni yeni ayaklanmakta. on beş bin civarı öğrencimiz var. on fakültemiz, yedi meslek yüksekokulumuz var. Bir de yüksekokulumuz var, yabancı diller yüksekokulu. on beş bin civarı öğrencimiz, bin iki yüz civarı personelimiz var. Ee, daha çok yaptığımız şeyler, yani faaliyetlerimiz fiziki altyapıyı geliştirme yönünde. Yani bölümlerimizin çoğunu açtık. E, yatay büyümeyi tamamladık bizim gözümüzde o şekilde. Kontenjanlarımızı çok arttırmamayı planlıyoruz. Zaten YÖK'ün de önünde listesi var. Bu şekilde devam ediyor.
Çalışmalarımız bu şekilde. Birkaç farklı ilçede yüksek okullarımız var, meslek yüksek okullarımız. Boyabat'ta bir fakültemiz var. Boyabat'ı duymuşsunuzdur herhalde, Boyabat ilçemizde.
Evet.
Durağan ve Türkeli ilçemizde meslek yüksek okullarımız var. E, Ayancık ve Türkeli'de, e, Gerze'de yüksek okullarımız var yine. Erfelek'te de yeni bir meslek yüksekokulu açma başvurusunda bulunduk. Bunun dışında da gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilemiyoruz ama bir diş hekimliği fakültesi açma başvurumuz da şu an YÖK'te.
YÖK'e yaptınız.
Sonucunu da, sonucunu da merakla bekliyoruz.
Evet. Ee, inşallah istediğiniz gibi olur. Güzel bir şey olur. Çünkü e, Sinop Üniversitesi'ni gördüm ben.
İnşallah.
Çok güzel bir kampüsü var. E, kampüs birkaç parçaya bölünmüş gerçi ama şu anda rektörlük binası kampüs dışında. Ama kampüsü biraz daha şey e, ileride ve çok büyük bir kampüs. Ne kadar kampüsün alanı biliyor musunuz hocam?
Ne kadardı abi? yüz doksan dönüm müydü?
yüz doksan dönüm.
Öyle bir şey miydi?
yüz doksan dönüm alana kurulmuş büyük şey kampüs. İçinde birkaç fakülte var. Tabii ben biliyorsunuz ben yayınlarımda, ben işte konuşmalarımda her ilde üniversite, her ilde üniversiteyi çok tenkit ediyordum. Çok yani karşı çıkıyordum. Çünkü bana göre her ilde üniversite yani bu ülke kaldıramaz. Bu ülke çünkü üniversiteler artık e, lise seviyesine doğru düştüler. E, çünkü e, ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde başladığımız yıllarda Karadeniz Teknik Üniversitesi e, Türkiye'nin en sayılı üniversitelerden birisiydi. Fakat şu anda işte görüntü e, feci bir şekilde, gerçi araştırma üniversitesi ama e, herhalde bir şey daha düştü aşağıya doğru.
İzlemeye mi gitti? Ben bilmiyorum, takip etmiyorum.
Yani yok, yok, yok. Yine araştırma üniversitesi olarak devam ediyor ama ilk yirmi arasındaydı. yirmi birinci sıraya düştü diye inşallah çıkarmazlar araştırma üniversitesinden.
He.
Yani e, üniversitelerin e, şeyi ben eskisi gibi e, fakülteler yani böyle başka illerde e, böyle bir üniversiteye bağlı olarak fakültelerin olması taraftarıyım daha önceki gibi. Fakat her ilde üniversite işte e, eğitim seviyesini çok düşürdüğü kanaatindeyim. Hocam şimdi e, Sinop Üniversitesi olarak peki gelecekte planladıklarınız nedir? Yani hedefleriniz nedir? Şu anda beş yıllık, e, dört yıllık seçildiniz.
Yani,
Bu, bunda hedefleriniz işte nereye kadar gidecek?
yani bu önümüzdeki süreçte bizim ilk hedeflediğimiz şey Akreditasyon süreçlerini netleştirmek. Belli bir mali gereklilikleri de var o süreçlerin ama şimdi mesela bu yıl YÖKAK'tan kurumsal akreditasyon listesine girdik yeni. Dolayısıyla YÖKAK akreditasyonu bu yıl almayı planlıyoruz. dört ya da beş programda tam aklımda yok. Program akreditasyonumuz var. Biz bunların sayısını da arttırmak istiyoruz. Bunlar üzerine çalışıyoruz. Ee, bir araştırma merkezimiz var. Orada da bir bir kalem dediğim bir bir analiz parametresinde yine akreditasyonumuz var. SÜBİTAM diye bir araştırma merkezimiz var. Buradaki de sizin şeydeki gibi petrol araştırma laboratuvarı vardı ya sizde.
Evet.
Onun gibi akreditasyonu süreçlerini arttırmayı planlıyoruz. Yani ilk hedefimiz kampüsümüzü bir şekilde daha yerleşik düzene geçirmek, öğrencilerimizin sosyal faaliyet yapabileceği alanları arttırmak, eğitim öğretim donanımlarımızı arttırmak. Çünkü bazı yüksek okullarımızın hala binaları yok. Bu konuda çalışmalarımız sürüyor hala. Yeni kurulan, yeni yeşeren bir üniversite için neyse biz de aslında onlara odaklanıyoruz. Eğitim öğretim süreçlerimiz de aslında oldukça iyi. Yani öğretim elemanı şimdi değişkenimize bakarsak, mesela ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden geldim. Başka hocalarımız başka başka üniversitelerden geldiler. Yurt dışından gelen hocalarımız var. Dolayısıyla hocalarımızın kalitesi oldukça iyi. Şöyle söyleyeyim. Herkes bir yerin kültürünü alıp buraya taşıyor. Ben Trabzon'un kültürünü getirdim. Öteki ne bileyim Samsun'un kültürünü getirdi. Kimisi Almanya'dan bir şeyler aldı getirdi. İstanbul'dan getiren var, Ankara'dan getiren var. Dolayısıyla herkes bir şekilde görüşünü beyan ettiği zaman çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Bu yandan oldukça avantajlıyız biz. Bu şekilde çalışmalarımız devam edecek abi.
Peki hocam, mesela e, İstanbul, Ankara'da, İzmir'de bir öğrenci Sinop Üniversitesi'ni niçin seçsin?
Şimdi en önemli avantajımız bizim şu, bir aile gibiyiz aslında. Yani çok büyük üniversitelerde bazı hantallıklar mevcut. Bizde kesinlikle öyle bir şey yok. Öğrencilerimizin tümü istediği anda bize direkt ulaşabiliyorlar. Yani sorunlarını dile getirebiliyor.
Yani bir öğrenci bir rektör yardımcısına istediği gibi ulaşabiliyor.
Rektöre de, rektöre de tabii ki rektör beye de direkt ulaşabiliyor.
Rektöre de ulaşabiliyor. Evet.
Şöyle bir problemimiz var. Bizim barınmayla ilgili, şehirle ilgili, eğitim öğretimle ilgili herhangi bir sorunumuz var dediği anda imkanlar ölçüsünde tabii ki çözebildiğimiz tüm sorunları çözüyoruz. Yani büyük üniversitelerde o kadar kalabalıklığın içinde bunu yapma şansımız yok. E, şehir güzel. Gördünüz siz de zaten Sinop'u.
Şehir çok güzel, evet. Şehir,
E, şehir güzel, yaşanabilir bir şehir, güvenli bir şehir.
evet.
Yani bu ciddi adli vakaların en az olduğu şehirlerden biridir Sinop.
Oldukça medeni bir şehir. Herkes trafik lambası da yoktur gördüyseniz eğer.
Evet.
Şurada bir tane koyuldu. Orada da ciddi bir kaza olduğu için. Şehirde trafik lambası da yok, hiçbir şey de yok. Herkes birbirine oldukça saygılı. Eğitim öğretim faaliyetlerimiz de oldukça iyi. Hocalarımız iyi, her şeyimiz iyi yani. Ben üniversitemiz adına oldukça umutluyum.
Peki hocam, e, bir öğrenci e, burada Sinop Üniversitesi'ni bitirdi. E, gitti memleketine. E, artık ben e, Sinop Üniversitesi mezunuyum e, diyecek şeyi var mı?
Evet.
Yani böyle.
Yok, son günlerde biz aslında hep onu konuşuyoruz. Yani geçen de bir mezunlar günü etkinliği düzenledik. Katılım nispeten iyiydi. Ancak bu katılımın çok daha fazla olmasını ileride umut ediyoruz.
Evet.
Yani şeyimiz şu, hedefimiz şu. Bir öğrenci buradan mezun olduğu zaman gittiği yerde ilk kendini tanıtırken ben Sinop Üniversitesi mezunuyum demeli. Bunu yapmak çok kolay değil. Yani öyle bir senede iki senede olacak iş değil burada. Belki de on beş yirmi yıllık çok başarılı süreçlerden sonra olabilecek bir şeydir bu. Yani gelen tüm öğrencileri çok iyi şekilde mezun edip aynı zamanda memnun edip buradan göndermemiz, uğurlamamız gerekiyor. Onlar bizim hem evlatlarımız hem misafirlerimiz. Dolayısıyla şu anda öyle bir şeyin söz konusu olduğunu söyleyemem. Ancak en büyük hedeflerimizden birisi de o uzun vadede.
Peki hocam, başarılı üniversiteler e, şehirle entegre olan üniversiteler oluyor. E, sanayiyle, sanayiyle, e, fabrikalarla beraber entegre olabilen, yani e, şehrin ileri gelenlerini üniversiteye çekebilen üniversiteler başarılı olabiliyor.
Evet.
Siz bunun hakkında bir, ne yapıyorsunuz? Nasıl bir çalışma içindesiniz?
Şimdi şöyle, e, Trabzon'u siz zaten biliyorsunuz, ben de biliyorum.
Evet.
Trabzon'dan çok daha biz sanayi açısından geri durumdayız. Yani küçücük bir organize sanayimiz var.
Evet.
Oradaki firmaların da durumu ortada zaten. Dolayısıyla biz geçen gün bir firmayı ziyaret ettik. Ondan önce başka bir firmayı ziyaret ettik. Sürekli hem sanayiyle hem şehirle üniversiteyi kaynaştırmaya çalışıyoruz.
Araştırmaya.
Eğitim öğretim faaliyetlerimizle öğrencilerimizi de onlarla kaynaştırmaya çalışıyoruz. Ancak bizim hedefimiz şu. üç artı bir, yedi artı bir diye bir model var. Uygulamalı eğitimlerde özellikle çok faydalı bir model. Yani öğrenci sanayide uygulama yapacaksa eğer normalde burada bir yerde yapması lazım ama imkanlar çok geniş olmadığı için biz öğrenciyi yedi dönem boyunca burada ders vereceğiz. Hedefimiz o. Şu an bu yaz yönergelerimizi değiştiriyoruz hatta. Bir dönem piyasaya bırakacağız. Yani nerede isterse, nerede veya bizim anlaşma yaptığımız yerlerde, bu İstanbul'da olur, Ankara'da olur, Sakarya olur, Gebze olur. İstediği yerde alan eğitimini, saha eğitimini alabilecek. Dolayısıyla bu az önce bahsettiğim dezavantajımızın önüne bir şekilde geçmeye çalışıyoruz. Yani Sinop'taki sanayiyi bizim bir yere taşıma şansımız Üniversite olarak çok zor. Dolayısıyla biz taşıyamıyorsak biz öğrencilerimizi o imkanlara yaklaştırırız hedefiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki hocam, e, yurt dışındaki üniversitelerle bağlantınız nasıl? Mesela örnek olarak e, ben şuna inanıyorum. Öğrencinin en az, yani bir öğrencinin, başarılı bir öğrencinin en az e, yurt dışında bir dönem e, eğitim görmesi taraftarıyım veya Erasmus o imkanı sunuyor.
Sunuyor.
Ben de Erasmus'la üç kere yurt dışına gitmiş birisiyim. E, evet, e, Finlandiya'ydı ilk, ilki.
İlk şeyi de hatırlıyorum ben hatta.
Şimdi e, e, peki sizin bununla ilgili bir çalışmalarınız nelerdir?
Şimdi mesela geçtiğimiz ay Muhittin hocamız var, diğer rektör yardımcımız.
Evet.
Batum'daydı. Batum'daki bir üniversiteyle protokol imzaladılar.
Evet.
Gittiler oraya, onları ağırladı. Geçen yıl biz onları ağırlamıştık burada. Dün Endonezya'daki bir üniversiteyle eğitim ve akademik işbirliği protokolü imzalandı.
Çok güzel.
Afrika'daki birkaç üniversiteyle görüşmelerimiz var. Balkanlardaki üniversitelerle de olacak inşallah. Dolayısıyla işin özeti şu demeye çalışıyorum. Hani biz zaten hali hazırda bir programımız var. Uluslararası üniversitelerle işbirliği protokolleri imzalıyoruz. İmzalamaya da devam edeceğiz. Öğrencilerimizi de yine imkanlar ölçüsünde değişim programlarından da faydalandırarak buralara gönderi-, gönderiyoruz. Göndereceğiz de. Hedefimiz o.
Evet. Çok güzel. Ee, yani demek ki Sinop Üniversitesi e, giderek büyümeye devam ediyor. O zaman sizin anlattıklarınıza göre e, sizin yeni seçilmiş, e, yeni atanmış olmanızdan dolayı e, demek ki o zaman e, yani siz e, görev süreniz bittiği zaman e, çok daha farklı bir e, Sinop Üniversitesi göreceğiz diye.
Evet, inşallah. Rektör hocamız.
Yani benim anladığım o. E,
Öyle olacak. Şimdi rektör hocamız Ağustos ayında atandı.
evet.
Atandığından beri hedefleri şu: üniversitemizin yayın sayısını nasıl arttırırız?
Evet.
Üniversiteyi şehirle nasıl bütünleştiririz?
Evet.
Sanayi, üniversite işbirliği, hep başlıklar bunlar.
Evet.
Yaptığı hareketler de toplantılarda da sürekli bunlardan bahsediyor. İşte uluslararasılaşma boyutunda başka üniversitelerle nasıl işbirliği yaparız? Ben dört aydır, üç dört aydır rektör yardımcısıyım. Ondan öncesi de var onların çalıştığı. Dolayısıyla bu geçen dokuz on ayda çok ciddi mesafeler kat ettiler. Kat ediyoruz da. İnşallah rektör beyin görev süresi dolana kadar dediğiniz gibi çok farklı yere gelecektir. İnşallah.
İnşallah yani bir eğer ikinci bir e, seçim e, atama olursa, seçim demeyeyim de artık seçim işi bitti üniversitelerde, atama olursa e, Yani daha da ileriye götürüp yani daha farklı bir Sinop Üniversitesi.
Evet.
Ben yani gördüğüm kadarıyla Sinop Üniversitesi e, şeye açık, e, gelişmeye açık, potansiyeli var.
Ve potansiyeli var.
Güzel bir Sinop Üniversitesi gördüm. E, Zaten Sinop kenti de e, çok e, tarihi olarak da e, şeyi olarak da turizm olarak da çok e, başarılı, çok güzel bir şehir.
Tarihi var, turizmi var.
Evet.
Denizi oldukça iyi.
Evet, doğru. E, yani bir Karadeniz kıyısında olmasından dolayı biraz güneş problemi var ama Karadeniz e, kıyısında olan bütün şehirlerimiz öyle zaten.
Var.
Aynı şekilde. Peki hocam, en son eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, ben öncelikle tekrar size ayaklarınıza sağlık diyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sizleri burada ağırlamaktan, görmekten büyük mutluluk duydum. Hani eski bir dostu, eski bir abimizi Sinop'a geldiğinde bizi hatırlayıp ziyaret etmesi beni özellikle çok mutlu etti.
Evet.
Ee, son söyleyeceğim sözler üniversitemizle ilgili. Rektör hocamız e, işin açığı bizi sürüklüyor. Yani tek başına, nasıl diyeyim, bir kamyonu tutarsınız da bir halatla çekersiniz ya, diğerleri de destek olur. O tek başına halatı yüklenmiş, bizi de onunla birlikte sürüklüyor.
Evet.
Ee, İnşallah sonunda hayırlı yerlere varacağız. Sağlıklı, sıhhatli günler olursa önümüzdeki birkaç yılda da değişimi hissedeceğiz inşallah. Ee, size de tekrar ayaklarınıza sağlık diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet değerli dostlar, e, şimdi sizler için geldik. E, biz, e, ben hocamın, Rıza hocamın e, rektör yardımcısı olduğunu bilmiyordum. Geldim, onu ziyarete geldim. Derken e, rektör yardımcısı olduğunu öğrendim ve geldim. Sağ olsun aradık onu ve e, kabul etti bizi. Çok teşekkür ediyoruz. E, Rıza hocamızdan de eskiye dayanan bir dostluğumuz, bir abi kardeş ilişkimiz var. E, işte geldik, şimdi yanındayız. E, sağ olsun e, çaylarımızı, yemeğimizi yedirdi. E, şimdi buradan uzak e, gideceğiz. E, Zonguldak hedefimiz. E, sağ olun, var olun. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Trabzon'a selamlar.
Evet. <laughs> Evet hocam.